Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben BATUHAN. Bugün sizlerle beraber Manchester City Liverpool maçındayız. Biliyorsunuz günün maçı e, formatına devam ediyoruz çok hızlı bir şekilde. Manchester City dediğim gibi kadroları yorumlayacağım öncelikle. Bakıyoruz kadrolarda City geçen haftaki kadroyla aynısını çıkacak. E, Forvet'te Ferran Torres neler yapacağı şüphesiz. Önemli bir isim. Sol bekte Cancelo. Aynı şekilde bir soru işareti de oraya bırakıyorum. Rodri takımın köprüsü. Bernardo, De Bruyne tamamen hücum. Mahrez, Sterling'den bahsetmeye gerek bile yok. Liverpool'un kadrosuna baktığımız zaman Nathan Phillips ve Kyle Jones, bu iki ismi görüyoruz sürpriz olarak. Fabinho ve Van Dijk'tan mahrum bir şekilde sahaya çıkıyorlar. Normalde Diogo Jota da formda ama bugün Firmino'dan yana şansını kullanacak Liverpool ekibi. Maç başlıyor. Herkes hazırsa ben de hazırım diyorum ve başlıyoruz. Şey, bir tarafta Manchester City, diğer tarafta Liverpool. Önemli iki maç, şampiyonluk maçı bu akşam oynanılacak. Bizler de o maçın öncesinde bir turnuva, bir hazırlık gibi bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Manchester City, Liverpool, mavililer kırmızılara karşı, Manchester City Liverpool'a karşı, Guardiola Klopp'a karşı şampiyonluk maçı Premier Lig'de.
Lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here. As we welcome you to a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Çok önemli bir maç. De Bruyne kaptan sahaya çıkıyor.
They've been talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
Gördüğünüz gibi mavi taraftar ve kırmızı taraftar şeklinde stadyumu da ikiye böldüler.
You see that those outside the ground in the hour or two leading up to it, it has been bumper to bumper.
Herkes bu maçı bekliyor.
The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
İngiltere'de, dünyada belki de İngiltere'nin El Clasico'su diyebiliriz bu maç için.
And uh, these supporters who uh, were queuing round the clock for their tickets as soon as they knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
İki takım da taraftarlarını selamlıyor ve maça City başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz.
And begin it will any second now.
Rodri, Cancelo, Sterling geriye doğru. Cancelo, Rodri, De Bruyne, Mahrez.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Mahrez bir anda geldi, Henderson aldı.
A mouth-watering game this between two very high-quality sides.
Rodri, Nathan Phillips, Joe Gomez,
A treat for everybody here. Well, on the face of it, Peter, we would appear to have a high-caliber meeting with very little at stake.
Nathan Phillips.
But then you consider a, a chance for one or two of the fringe players to get a look in, and this becomes a big incentive.
Phillips'ten uzun bir top geçer mi? Firmino bomboş. Kyle Walker, Salah.
You change it. Mohamed Salah!
Salah! Out.
Was a matter of inches.
Liverpool hızlı başladı. Daha dikkatli oynamamız gerektiği belli oldu.
Mohamed Salah probably tried a bit too hard then. He should have relied on technique as opposed to power.
Ederson. Laporte.
Forward it goes.
Joao Cancelo.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva'dan De Bruyne.
De Bruyne.
De Bruyne'dan Ruben Dias. Mahrez al dedi.
Mahrez.
Mahrez aldı, geliyor. Mahrez araya doğru. Ferran Torres. De Bruyne.
De Bruyne!
Bekletmeden vurdu De Bruyne ama.
Mane.
Robertson.
Gomez.
Cancelo.
Nathan Phillips, Carl Jones,
Jones. And it's Salah.
Salah,
Now it's Mane. Robertson.
Robertson, dikkat etmemiz gerekiyor.
Robertson gets on a chance down the left.
Kyle Walker aldı. Kyle Walker geliyor. Kyle Walker.
It's a very good battle there.
Kyle Walker verdi pasını.
Terrific to watch.
De Bruyne. De Bruyne'dan Bernardo Silva'ya doğru bir pas. Bernardo geliyor. Bernardo. Bernardo, De Bruyne aldı. De Bruyne vurdu. Ferran Torres. Şampiyonluk maçında City öne geçiyor. Ferran Torres'te. Dakika on iki.
Reacted well to the initial effort.
Ferran Torres Valencia'dan transfer olmuştu yirmi beş milyona.
Great awareness. Full marks to him as he was just that bit quicker than everyone else on the follow-up.
Burada Bernardo inanılmaz zekasıyla havadan bir pas. De Bruyne vurdu, kaleci sektirdi. Ferran Torres bomboş. bir sıfır oluyor. City atıyor.
Doubt very much that this was in the script.
Nathan Phillips.
Alexander Arnold.
Alexander Arnold.
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
Araya doğru bir pas Salah.
And what do they try to achieve?
Salah geldi.
Well, it's obviously a move to push um, the opposition wide men back and give them more to think about.
Arnold orta. Firmino, son anda Ruben Dias. Laporte. Rodri.
Rodri drives it forward.
Ferran Torres açtı da oyunu.
Ferran Torres speeds it towards the left.
Sterling'e doğru geliyor. Sterling. Sterling.
He's got away.
City ikinci gol için geliyor.
Oh, it's a
Sterling. Sterling.
In it goes!
Şampiyonluk maçında neler oluyor?
And they're at it again!
Sterling.
Double
beş dakikada iki gol. on iki ve on beşinci dakikalar.
Even some of the opposing fans are clapping that. You just have to appreciate it.
Sterling.
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
Ferran Torres çok iyi gördü orayı. İnce gördü.
It screamed goal all the way.
Sterling en sevdiği pozisyonlar. Ve top ağlarda iki sıfır. Alisson'u bir kez daha geçiyor Manchester City. iki sıfır oldu. iki sıfır oldu ve olağanüstü bir şey oluyor şu an maçta.
So that's two now without reply. Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Şampiyonluk maçında iki sıfır. Önemli bir skor. Bakalım Liverpool nasıl reaksiyon verecek. Firmino bir anda bomboş.
There could be more on the way.
Firmino top ağlarda.
Has a hit!
Firmino atıyor iki bir.
Scored!
Liverpool golle buluşuyor. Kırmızılar seviniyor şu anda.
Well, given such an open invitation, he was always going to shoot.
Firmino bir anda geldi.
I just think it's clever positioning, Peter, clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass, that's what happens.
Savunma arkasına Arnold'dan harika bir top. Liverpool'un bu tarz reaksiyonlarını zaten herkes biliyor. Firmino da ben buradayım diyor.
This is threatening to become a really good game.
Maç bitmedi diyor. Cancelo, Sterling, Bernardo, Cancelo,
Listen, goals change games, and that's changed the whole complexion of this one. They have the momentum now.
De Bruyne açtı oyunu De Bruyne, Kyle Walker, Mahrez açtı oyunu Rodri.
Mahrez. Rodri.
Rodri'den pas Bernardo.
Bernardo Silva.
Bernardo'dan Sterling.
Sterling.
Sterling geldi. Ferran Torres! Ferran Torres! üç bir oldu.
Well, that wasn't in the script, and you have to feel for it, Peter.
Nathan Phillips kendi ağlarına attı.
It's ended in uh, some embarrassment.
Alisson teselli ediyor. Ferran Torres'in inanılmaz bir baskısı var. Burada Bernardo araya doğru. Sterling bir orta. Phillips. Aslında Ferran Torres'le birlikte vuruyorlar. Ancak Phillips kendi ağlarına attı olarak burada farklı bir açı. Sterling, Phillips vuruyor. Evet, özür diliyorum Phillips. Alisson hemen onu teselli ediyor. üç bir oldu.
Well, who saw that coming?
Şu ana kadar dakika yirmi dört gol var.
It has certainly made things interesting.
dört gol.
Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these.
Salah yine aynı taktiği yapmaya çalışacaklar. Arnold, Rodri izin vermedi buna.
Rodri does to win it back.
Rodri. Rodri geldi. Sterling'e doğru.
Sterling.
Sterling.
Oh, they could break here.
City yine geliyor.
There's no flag.
Sterling geriye doğru.
Chooses.
Mahrez!
That's it!
Bu da kaçtı.
The ball's come out!
Sol ayağıyla vursa daha kolay olabilirdi belki.
Clearance very necessary.
Wijnaldum. Firmino.
Mohamed Salah.
Çok iyi savunma yapmak istiyor City. Rodri. Geriye doğru Wijnaldum. Rodri hemen geriye doğru döndü. Wijnaldum geldi.
Loses his balance and loses the ball.
Rodri aldı. Hakem faul dedi.
The referee's awarded a free kick.
Dakika yirmi beş. Hollandalı'ya yapılan bir faul. Burada Wijnaldum yerde. Arnold. Orta geldi Laporte. Sterling hızlı çıkmak istiyor Manchester City.
Mahrez.
Bernardo Silva. Ferran Torres'e doğru bir pas. Ferran Torres geçemedi. Joe Gomez, Alisson uzaklaştırıyor.
Keeper sends it forward.
Laporte. Bernardo Silva. Geriye doğru Rodri.
Rodri.
Rodri'den Kyle Walker.
Kyle Walker.
Çok rahat oynamaya çalışıyor. De Bruyne. Bir hata geldi. Mahrez.
Good challenge, he just stood firm.
Mahrez. Touch. Manchester City kullanacak.
That'll be a throw.
Dakikalar yirmi sekizi gösteriyor. Kyle Walker. Ruben Dias.
Laporte.
Laporte.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva'nın pası Joao Cancelo.
Sterling.
Sterling. Uzun bir top. Bernardo'yu geçer mi? Geçti de. Bernardo orta. Mahrez!
It goes in.
Riyad Mahrez Cezayirli. Çok formda bu sezon. Burada Sterling havadan Bernardo'ya. Bernardo'dan orta. Out. İlk yarıda da ufak değerlendirmelerimiz olacak. Bunlardan bahsetmiştik. Biraz daha farklı bir içerik haline getirmeye çalışıyoruz günün maçı konusunu.
Robertson. And here's Mane.
Mane araya doğru Firmino, Firmino hangisine verdi?
Mohamed Salah. Foul and a free kick in a very dangerous area.
Çok önemli.
They were exposed and, and vulnerable.
Salah mı, Firmino mu? Hakem Ruben Dias uyarıyor.
He knew how to do something to prevent a goal there.
Evet, Firmino'ya verdi burada. Firmino'ya yapılan bir faul var. Sonrasında Salah'a yapılan bir faul var ama Salah'a yapılan topu olduğu için bunu verme gereklisi duydu. Arnold oradan atabilir bu arada. Arnold.
He's had
Arnold. Ba- barajdan sekiyor.
This could fall anywhere.
Rodri koştu oraya kadar. Robertson.
Looking for a decent ball in.
De Bruyne'dan bir müdahale. Anderson. Mahrez.
Mane.
Açabilecek mi oyunu? Mane, Mane! Bekletmeden vurdu Mane.
It's off target and by quite a way. Mane just had too many bodies around him.
Sadio Mane inanılmaz hareketli bir oyuncu.
He would have done remarkably well to score from there.
Liverpool bir gol atarsa yalnız çok farklı şeyler görebiliriz.
João Cancelo.
Ama City bir gol daha bulursa maç kopma noktasına geldi diyebiliriz.
Sterling. Bernardo Silva.
City, De Bruyne,
Mahrez.
Mahrez, Sterling araya doğru.
And here's Sterling. Look at the defender bombing forward.
Joao Cancelo çekti. Cancelo orta. Ferran Torres, Sterling geriye doğru.
Gomez can get it clear.
Rodri çekti.
Have a go.
Alisson Becker çok rahat. Alisson. Bernardo. De Bruyne araya girmeye çalışıyor. Mahrez.
De Bruyne.
Yine top Manchester City'de kaldı. Bernardo. Kyle Walker. De Bruyne.
Five minutes till the break.
Rodri.
Sterling.
Sterling Cancelo'ya doğru.
João Cancelo.
Cancelo geldi.
Oh, great defending.
Cancelo Arnold harika girdi araya.
That needed doing.
Rodri. Bernardo. Laporte.
And here's Sterling.
Sterling. Cancelo. Tekrar Sterling aldı. Sterling orta.
Gomez is there.
Joe Gomez.
He's shot.
Bir şut. Ka Cancelo.
Oh, well read there.
Cancelo mu kim ya? Aynen Cancelo. Alisson.
Jones.
Jones geriye doğru Arnold. Arnold'dan en geride Nathan Phillips. Uzun bir top Phillips.
Looking to keep the front line.
Ruben Dias. Kaleci aldı.
And it's the goalkeeper.
Ederson'dan da bir uzun top. Bu sefer Robertson aldı. Karşılıklı top kayıpları geldi.
Robertson over to the other flank.
Arnold. Çok sert bir faul.
Liverpool have a free kick.
Cancelo. İlk yarıdaki son atak belki de.
Well, he can't say now that he hasn't been warned. Well, he knew what he was taking on there, Peter.
Alan savunmasını yapmaya başladı yine Manchester City ekibi.
A special delivery from the ref.
Uzun bir top. Salah. Mahrez.
And a foul? Yes, the uh, referee's given it.
Bir faul daha var diyor. Bir faul daha var ve çok kritik bir nokta. kırk sekizinci dakikadayız artık. kırk beş artı iki verildi. Biz kırk beş artı üçteyiz. Bu gol gelirse inanılmaz güzel olur maç. Arnold topun başında. Arnold. Arnold!
What a save! What save from Ederson!
Ederson! İki güzel hareket gördük ve maçta ilk yarı bitiyor.
Oh, the ball's come loose! And it is right on half-time.
Son pozisyon Arnold'un inanılmaz şutu, Ederson'un harika kurtarışı.
Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed so far.
İki güzel hareket.
That being good movement in both midfield and indeed up front.
Şöyle istatistiklere baktığımız zaman yüzde elli bir topa sahip olma Manchester City'de.
The carried on where they left Off after the break.
Daha önde basıyor, basan bir City var.
They should impose themselves even more, and probably only one result coming here.
Daha iyi oynayan bir takım var ama Liverpool sürekli araları kontrol ediyor. Araları top atıp yani kontra ataklarla ve hızlı oyuncularıyla gol, gole ulaşmaya çalışıyor.
That has been a goalless half. It is three one.
Bunu da zaten top kesmeden bizim yedi olmamızdan belli oluyor. Paslar, paslarda aslında eşit sayılırız hemen hemen. Sadece biz daha fazla pas yapmışız. Faullerde biz dört faul yaptık. Kale bulan şutlarda beşe üç. Çektiğim şutlar sekize altı. Aslında hemen hemen yine aynı şut oranı. Top çalmalar bizde bir. Ortalarda da City önde. City daha fazla hücum yapıyor. Daha fazla baskı oynuyor. Ancak Liverpool sürekli aralara kaçan oyuncularından uzun top atarak bulmaya çalışıyor. Bu da ilk yarı yorumumuzdu. İkinci yarıya Firmino ile başlıyor.
The second half gets underway.
Phillips tek top. Arnold. Yine araya doğru atmaya çalışacak Arnold. Attıramazsa sorun var demektir. Attıramadı da Manchester City izin vermedi ona.
Thiago.
Mane.
Salah.
Salah.
Mane.
Araya. Mane. Mane.
Goal!
Liverpool yine attı. üç iki.
Second half off to a spectacular
İkinci yarıya golle başlıyor Liverpool.
Well, from right in front of goal, there was no way he was going to miss.
De Bruyne.
Yeah, it looks simple, Peter, but it requires intelligent use of space and, and good understanding to pull it off.
Mahrez. Hemen golü bulmak istiyor Ferran Torres. Torres verdi pasını Sterling'e doğru. Sterling.
Liverpool get themselves back into contention.
Sterling açtı oyunu. Cancelo.
Well, I think they probably needed an early goal in this half just to give them the confidence and belief to push on and look for an equaliser.
Cancelo, Arnold, Thiago çıktı. Bu arada Jones oyundan çıktı.
Throw in.
Thiago girdi. Liverpool'da bir değişiklik vardı. Rodri yerde kaldı.
Here's Sterling. De Bruyne.
Sterling, De Bruyne, De Bruyne!
Oh, that
O istediğini yapamadı De Bruyne. Burada De Bruyne kaleyi güzel de gördü ancak kötü vurdu. Alisson kale vuruşunu kullanacak. Başarılı pasla Manchester City cephesine baktığımızda Sterling en başta duruyor.
just brushed off the ball there.
Salah. Araya doğru bir pas.
Alexander Arnold. Mohamed Salah.
Salah uzun bir top. Firmino out.
That's a half-decent try.
Herkes gol diye bekledi ancak kaçırdı Firmino.
A more than decent attempt.
Ederson. Laporte. Ederson.
Rodri.
Rodri. Çıktı da oradan City.
Cancelo.
Cancelo.
Sterling.
Sterling.
Ferran Torres.
Ferran Torres.
De Bruyne.
De Bruyne'dan pas.
Kyle Walker.
Kyle Walker. Kyle Walker. City geliyor. Kyle Walker yerden.
It's a brilliant interception.
Cancelo harika bir müdahale. Sterling orada.
Danger averted for now.
Giremedi araya. Firmino. Salah. Cancelo ikili mücadelesi.
Wijnaldum. Firmino.
Firmino.
Right through the middle. And hey!
Mane. Herkes gol zannetti.
Oh, that was no routine save.
Gol girmedi.
That was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Agüero. Agüero oyuna giriyor. Ferran Torres çıkıyor.
There is some activity down on the touchline.
Agüero olduğu zaman çok daha mutlu oluyor aslında City taraftarı.
It seems there's going to be a change. A warm ovation on his way off, and that is the least he deserves.
De Bruyne. Uzun bir top.
Look, you can only give your all, and he's delivered in that regard.
Thiago.
And I think the manager has...
Salah. Arnold. Orta. Salah. Bir kez daha kaçırdılar.
No, he's got that completely wrong.
Dakika altmış. Ederson. Laporte. Cancelo. Laporte bir kez daha topla buluşan isim. Laporte.
And it's Bernardo Silva.
Bernardo. Yani inanılmaz hatalar ama faul var Bernardo'ya.
Yeah, he's fouled him there.
De Bruyne. Bu da geçmedi. Rodri, Laporte, Ruben Dias. City biraz daha oyunu tutmaya çalışıyor artık.
Kyle Walker. De Bruyne.
Yani daha iyi oynaması lazım.
Ruben Dias.
Çok fazla atak yemeye başladı. Bunlardan bir tanesi de Ruben Dias'ın hatası.
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
Yani bir gol daha yerse maçtan koptular zaten şu anda City. Sadece skor avantajı var. Arnold, Cancelo girdi araya.
Alexander Arnold.
Cancelo, Phillips, Cancelo, Cancelo girdi araya. Cancelo, Cancelo! Joao Cancelo!
Two-goal cushion!
Bir anda dört oldu. Bir anda. Burada Cancelo'nun baskısı. Phillips'ten bir hata.
Effortless.
Cancelo girdi araya.
It's to see where to shoot from there.
Cancelo çok zekice bir şut.
Movement generated on the ball.
dört oldu. City inanılmaz oyundan düştü derken Liverpool'da bir hata City'yi ayağa kaldırdı diyebiliriz. Burada Cancelo oraya girdi. Çekti baktı. Köşeye bıraktı. O Cancelo.
So the lead now is two.
Sol bek savunmadaki baskısı işe yaradı. Agüero baskı ver.
To convince them to increase their lead.
Joao Gomes.
I think they should uh, be really positive about this now, Peter.
Dakika altmış yedi. Arnold'un uzun toplarına dikkat etmek lazım. Yine Arnold uzun bir top.
And he's cut it out.
Laporte. Ruben Dias. Ederson. Top kaybı. Salah! Ederson kurtardı. Cancelo, Ruben Dias.
Kyle Walker.
Kyle Walker. Savunmadan yine pasta çıkıyor Manchester ekibi.
Mahrez.
Laporte.
Bernardo Silva.
Cancelo araya doğru.
He's through.
Sterling geldi. Sterling! Sterling! beş oldu.
And the Lead is It is surely done.
beş oldu. Liverpool o baskı kurmuşken bir tane daha atması gerekirken bir hata City'yi öne geçirdi.
Truly wonderful dip and curve. You know, I'm not being hard on the goalkeeper because that all over the place on its journey.
At, yani oyunda da öne geçirdi, öyle söyleyeyim. Ve ardından bir gol daha beş oldu. Artık maç bitti diyebiliriz. üç iki iken bir gol daha bulsa, kaçırdığı fırsatların birini atsa Liverpool.
So now the difference is three.
Maç şu an çok farklı olabilirdi ancak gördüğümüz gibi beş iki oldu.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Tek bir hatayla. Salah. Baskı var. Laporte alamadı o topu. Laporte giremedi araya.
Gets the better of his man.
Mane.
And here's Roberto Firmino.
Firmino. De Bruyne girdi araya. Kyle Walker.
Rodri.
Rodri. Oradan da çıktı De Bruyne. De Bruyne.
Well weighted.
Agüero.
A heavy challenge.
Çıkamadı Agüero.
Some excellent tackling here, and that one a perfect example.
Ruben Dias. Ruben Dias'dan bir pas geçmedi.
Intercepted, really alert to the danger.
Rodri. Agüero.
Out to the right.
Mahrez.
Breaks on here.
Agüero.
Loose ball, who's going to get there?
Mahrez alabilir mi o topu, aldı da. Mahrez geliyor. Mahrez. Mahrez orta.
Played into the...
Agüero. Çok kötü bir şut.
It goes to show he is human after all.
Agüero.
All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
Alisson kale vuruşunu kullanacak. Topa sahip olma yüzde elli bire yüzde kırk dokuz.
Well played, he saw that coming.
Kyle Walker. Rodri, Mane, Firmino araya doğru Laporte.
And here's Roberto Firmino.
Çıktı Laporte. Ederson. Laporte. Faul aldı Laporte.
Himself into trouble there, free kick given away.
Çok riskli paslar. Salah'ın zamanlaması hataydı. O da doğru olsa golü bulurdu Liverpool. Cancelo. Laporte.
De Bruyne.
De Bruyne.
Rodri.
Rodri. Açtı oyunu Cancelo.
João Cancelo. And it's Bernardo Silva.
Bernardo.
Sterling.
Sterling.
Bernardo Silva.
Bernardo Silva araya doğru. Rodri geldi. Agüero giremedi. Bir faul var orada.
Has made his impact already.
Mane.
And the counter is on.
Firmino. Firmino önü bomboş.
He's broken through.
Firmino.
He's
Firmino. Firmino. beş üç. Topu ağlarda Firmino.
They're back within reach!
Firmino attı. Liverpool golle buluşuyor. Firmino'nun ikinci golü bugün.
That really is quite fabulous. All his own doing.
Well, none of us were exactly sure how that was gonna end up then, but I'm delighted to see such a, a happy ending after such a splendid dribbling run.
Firmino. Agüero, Rodri,
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was gonna do next.
Kyle Walker, Mahrez araya doğru Agüero,
So, just a consolation, or is there a way back from here?
De Bruyne, Rodri, Bernardo Silva geldi aldı. Bernardo Silva!
Ah!
İstediği şekilde vuramadı.
Have won it.
Well, that ought to have wrapped it up, Peter. He may well regret that, you know.
Robertson, Pasını verdi Robertson, Muhammed Salah, Firmino, Mane.
Salah could be thinking about a shot here.
Sürekli araya kaçan bir taraf var yine maçın bu bölümünde son dakikalara girdik.
Wijnaldum. Alexander-Arnold.
Arnold. Arnold bir gol daha istiyor Liverpool. Araya doğru Cancelo geriye.
Oh, well defended. That had to be done.
Ederson. Ederson geçerse gol de gelir. Al işte, ne yaptınız lan? Taç.
That's a throw.
Phil Foden giriyor. Riyad Mahrez çıkıyor, dakika doksan.
Checks on the touchline.
Taraftar ayakta.
Change about to occur.
Taraftar ayakta, öncelikle onu söyleyelim.
Well, he's worked so hard for his side, uh, as you would expect, but you couldn't help notice that he was starting to, to labour a bit, so it's no surprise.
Cancelo, Bernardo, Rodri,
De Bruyne.
De Bruyne, Kyle Walker,
Confirmation that there will be four minutes stoppage time.
Phil Foden Agüero bıraktı. Sterling!
And Sterling!
Alisson.
Oh, great save, real class.
İyi kurtardı Alisson.
Sterling.
Simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance.
İlkay Gündoğan oyuna giriyor.
But there's going to be another change here.
De Bruyne.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's, it's good to see that the crowd appreciate his effort.
Pas geldi. Dönen top. De Bruyne. Alisson. Taç. City kullanacak tacı. Hemen kullandı. Phil Foden bıraktı.
Turns and goes
De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. altı üç. Çök diyor De Bruyne. Yakaladılar De Bruyne'ı.
That is about as cool as they come. He picked his spot expertly.
İşte futbolda bu görüntü.
Now that's what I call finishing.
De Bruyne doksan artı dörtte attığı gol.
Right in the corner. He knew instinctively who was where.
Burada hızlı kullandı. Foden bıraktı. De Bruyne direkt vurdu.
That's a cracking goal.
Top ağlarda. Kevin De Bruyne. altı üç oluyor. City önde.
It's starting to look like a done deal now.
Robertson. Uzun bir top ve maç bitiyor arkadaşlar.
Tries to switch the play.
Gördüğünüz gibi altı üç Manchester City kazandı.
There goes the final whistle. Demolition, destruction and they simply ran away with it.
Ka- Cancelo'nun attığı gol olmasa belki de kaybediyordu City.
To sum up what we've witnessed here. I enjoyed that, Peter. Both teams went about their work in a, a really committed manner.
Firmino önemli bir maçtı. Ferran Torres ve Sterling'in attığı gollerle iki sıfır öne geçti.
I think it just always held them interested. Thomas defense
Sonrasında Firmino direkt golü buldu. Maçı da yorumlayalım bu şekilde. Ve ardından ee, şöyle baktığımız zaman kendi kalesine attı Nathan Phillips. Nathan Phillips için zor bir gündü. üç bir olmuştu. İkinci yarıya başladığımızda üç iki oldu bir anda. Yine Firmino'nun attığı gol önemli bir goldü. Daha sonrasında herkes e, Liverpool'un baskısı arttı. Salah'ın kaçırdığı pozisyonlar, Mane'nin kaçırdığı pozisyonlar. Wijnaldum vurdu, kaçırdı. Robertson ortaya açtı, kaçırdı. Arnold'un ilk yarı sonundaki bir friki var. Ederson'u kurtardı. O da kaçtı. Aslında inanılmaz pozisyonlar kaçırdı Liverpool. üç iki olduktan sonra.
Sonrasında o baskıyı kurmuşken Liverpool geriye bir pas ve Phillips'in yaptığı hatayla birlikte e, Cancelo takımını bir e, farkı açtı. Takımındaki skor farkını açtı. dört iki yaptı. Ardından beş iki yaptı Sterling. Sonrasında beş üç ve doksan dörtte gelen golle altı üç oldu. Aslında maçın kopma yeri Cancelo'nun attığı gol, çünkü Liverpool baskıyla üçüncü golü de bulsa hemen akabinde maçı kaybetme ihtimali çok yüksekti Manchester ekibinin. Ve maçı kazanan Manchester oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.